Merhaba, Mayıs iki bin yirmi beş Transhumanist buluşmamızdaki üçüncü gündemimize hoş geldiniz değerli transhumanist dostlar.
Hepimizin de farkında olduğu gibi tarih boyunca yaşadığımız bunca gelişimin ardından nesnelerin birbiriyle iletişime geçebildiği bir çağa geldik. İnternet aracılığıyla sadece veri aktarma ötesinde aynı zamanda internete bağlayabildiğimiz nesneleri bize fayda sağlayabilecek şekilde yönlendirebiliyoruz. Bunların örnekleri olarak mutfaktaki herhangi bir makineyi, örnek olarak kahve makinesini çalıştırıp istediğimiz şekilde kahve yaptırabiliyoruz. Başka bir örnek olarak odanın sıcaklığını yine telefonumuza bağlı olan bir klima ile istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz.
Evet ve tüm bunları istediğimiz şekilde kolayca yapabiliyoruz. İlk önce akıllı telefonlardan, akıllı buzdolaplarından bahsettik. Her şeyi akıllı yaptık. Çok güzel. Peki bu akıllı şeylere kim talimat veriyor? Ya da talimat vermeden de çalışabilir mi bunlar? Aslında burada karşımıza çıkan kavram nesnelerin interneti. Yani Internet of Things. Bu kavram fiziksel nesnelerin internete bağlanarak birbirleriyle ve insanlarla veri alışverişinde bulunmasını ifade ediyor. Ancak mesele yalnızca veriyi göndermek ya da almak değil. Bu sistemlerin bir adım daha ileri giderek yapay zeka ile birleştiğinde çevrelerini algılayıp, öğrenip hatta kendi başlarına karar verebilme potansiyeline ulaşmaları, işte bu noktada transhumanist düşünceyle örtüşen bir dönüşümden bahsediyoruz. Sadece makinelerin değil, aynı zamanda insanın kendi bilişsel ve fiziksel sınırlarını aşabileceği bir çağ. Çünkü insanın makinelerle aynı zamanda kurduğu bu simbiyotik ilişki günün sonunda insanı daha yetkin, daha bağlantılı, hatta belki de daha yeni bir varlık haline getirmenin yolunu açıyor. Bu nesnelerin interneti artık yalnızca evdeki cihazların yönetimiyle sınırlı kalmıyor. İnsanla teknolojinin, zihinle makinenin sınırlarını eriten bir geçiş sürecinin kapılarını aralıyor. Bu da gösteriyor ki bize hızlı ve doğru iletişim her şeydir. Elbette nesneden güç üretmenin finali de onları internete bağlamaktır. Yani bir şeyi akıllı yaptın, geriye kalan onu yönetebilmektir. Yani onunla iletişime geçmektir.
Tabii iletişim hızı da önemlidir. Bu konuda bir önceki gündemimizdeki atlar mı, otomobil mi örneğinin olduğu gibi. Unutulmamalıdır ki bu gelişmeleri yaşamımız belli bir süre aldı. Ancak yaşanan her bir gelişme öncekinden daha kısa sürede gerçekleşti. Bu gelişmelerin sonucunda ise artık bilimin teknolojiyi, teknolojinin ise bilimi geliştirdiği harikulade bir aşamadayız. Yani ikisi birbirini çok net bir şekilde etkilemektedir. Günümüzde nihayetinde cidden akıl almaz boyutlara doğru evriliyoruz.
Bütün bu gelişmelerin sonucunda günümüz dünya koşullarında artık bilim kurgu sayılabilecek birçok şey gerçekleştirebileceğiz. Yeni bir kilometre taşı olan bu endüstri gelişmeleri yeni yaşanmışken, daha yeni yaşanmışken yıllar sonrasında ise artık Endüstri bir sıfır sayılan buharlı makinenin icadı ile arasında çok bariz farklılıklar olan başka bir noktaya doğru sivriliyoruz. Bildiğiniz üzere cerrahi gelişmeler, cerrahi işlemler, robotik kollar ve üç D kameralar vasıtasıyla yapılmaktadır. Hatta bu sayede doktorlar farklı bir şehirdeyken bile yapması gereken herhangi bir ameliyatı rahatlıkla icra edebilirler.
Demek istediğim gibi bir şekilde kendimizi başka yerlerde var edebiliyoruz. Bir şekilde kendimizi kopyalama alanına giriyoruz. Bu bahsettiğim teknoloji aslında ilkin astronotlar için düşünülürken şu an günümüze nüksetti. Bir kapı aslında yedi kapıyı daha açabiliyor.
Sadece yedi kapı olsa neyse ve düşünün teknoloji ivmeli şekilde bu noktalara nihayetine geldi. Sadece gözünüzü kapatın ve bir anın için hayal edin. Matrix ve Lucy gibi bilim kurgu filmlerindeki gibi insan zihninin bile internete bağlanabildiğini, bir noktadan sonra artık ulaşım araçlarının tamamen sürücüsüz olarak çalışabileceğini bir hayal edin. Hem de elektrikli olarak. Benzer şekilde yine sağlık hizmetlerinde ameliyatların yarı otomatik yapılabileceğini, günümüzde pek çok karşılaştığımız ve artık yavaştan yavaştan alışmaya başladığımız robot süpürgelerin gelecekte çok daha verimli olabileceğini bir düşünün. Ve yine daha ötesinde bir noktada kendi biyolojik sınırlarımızın ötesine geçebileceğiz.
Bu eşikleri geçtiğimizde ve en nihayetinde insan bu nesneleri yönetirken uzun ömre sahip olmanın adımlarını bir bir geçtiğinin farkında bile değil. Bu gelişmelerle insan zihnini de adım adım hızlandırmak isteyecektir. Bugün Metaverse gibi ortamlarda tat almanın ya da dokunmanın olabileceğinden bahsediyoruz. Aslında bu noktada temel bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Dijitalleşen dünya sadece bir tercih değil, giderek zorunlu bir yaşamsal ortam haline geliyor. İnsan bedeninin ve zihninin sınırları teknolojiyle genişledikçe bu ağın dışında kalmak adeta biyolojik olarak geri kalmak anlamına gelecek. Küresel ağlara entegre olmak, bilgiye daha hızlı erişmek, hastalıkları erken teşhis etmek, zihinsel kararları optimize etmek ve hatta duygusal deneyimleri senkronize etmek gibi birçok konuda yaşamsal avantajlar sunacak. Tıpkı bir zamanlar elektriği ya da antibiyotiği reddetmenin akıl dışı görülmesi gibi yakın gelecekte de ağ bağlantısı olmayan bireyler toplumun dışında değil, yaşamın dışında kalmış sayılacak. İşte bu durum transhümanizmin merkezindeki fikri doğruluyor. İnsan yalnızca insan olarak kalamaz. Kendini dönüştürmek ve ağla birleştirmek zorundadır. Varacağımız sonuç şu ki, gün gelecek, insanlar küresel bir ağa katılmak zorunda olacaklar. Bu ağlara katılmayanları belki de ölüm daha hızlı yakalayacak. Tıpkı kalp pili kullanmazsa öleceği düşünülen bir adamın "Hayır, kalp pilinde çip var, o yüzden kabul etmiyorum" demesi gibi abes olacaktır.
Yani teknoloji küresel ağı dayattığında tıpkı kalp pili olursa on beş yıl daha yaşayacak insanda olduğu gibi yarın bir teknoloji üretildiğinde elli yıl yaşayacaksa neden bunu yapmasın ki? Elbette hiç düşünmeden bu ağa katılacaktır. Öyle sanıyorum ki bu internete bağlanma şartıyla mümkün olacaktır. Yani insan ölümünü ertelemek için öyle veya böyle bu pragmatist durumdan faydalanmak isteyecektir. Ve ölmemek için eninde sonunda internete bağlanacaktır. Kendinizi ve zihninizi güncellemekten korkmayın. Çünkü gelecekte hayatta kalanlar yalnızca adapte olanlar olabilecek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.